Şu an belediye başkanımız telefonda sizlere hitap edecek. Sayın Başkanım, gençlerimiz sizi dinliyor.
Evet, kıymetli gençler, hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum öncelikle. Hep diyoruz ki bu şehri, Malatya'yı Malatyalılarla yöneteceğiz. Gençlerin görüşleri doğrultusunda gençlerimizle birlikte yöneteceğiz. Belediye meclisinden bir takım kararlar alınır ve bu kararlar uygulamaya geçirilir. Biz aynı şekilde kent konseyi bünyesinde sizin oluşturduğunuz bu gençlik meclisinin kararlarını sanki belediye meclisinden alınmış kararlar gibi değerlendiriyoruz. Ve bu sizin görüşleriniz doğrultusunda e, gençlerimize yapılacak olan uygulamaları, işleri planlıyoruz. Her zaman sizin bu görüşlerinizi açığız. Gençlik Meclisi'nde alacağınız kararları inşallah her zaman hayata geçireceğiz. Biz gençliğe yönelik çok ciddi çalışmalarımız var. Oturduğunuz binanın içerisinde bölgenin en büyük kütüphanesini yapıyoruz. Geleceğin yöneticileri sizlerin arasında çıkacak. Geleceğin Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe belediye başkanları, belki de Cumhurbaşkanı sizin aranızda çıkacak. Onun için biz gençlerimizi çok önemsiyoruz. Ben e, tekraren e, hepinize e, gözlerinden öpüyorum. E, sizlere başarılar diliyorum. Hem derslerinizden hem sosyal hayatınızda. Allah'a emanet olun diyorum ben.
Sayın Başkanım, ilgi ve alakanız için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah en yakın zamanda gelecek hafta, gelecek ayki Kasım ayı meclis toplantısında sizlerle yüz be yüz görüşeceğiz inşallah Sayın Başkanım.
İnşallah, inşallah bizzat biz eşlik ederiz inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Çok sağ olun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Bugün burada katılımcı belediyecilik vizyonu çerçevesinde bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bizler şehrimizi sadece yaşayan değil, aynı zamanda şehrine yön veren gençler olmak istiyoruz. Bu nedenle her toplantımızda fikirlerimizi, eleştirilerimizi ve projelerimizi samimiyetle paylaşmak, Malatya'nın geleceğinde genç sesinin duyulmasını sağlamak en büyük hedefimizdir. Değerli başkanım, sizlerin desteğiyle gençlerin sadece dinleyen değil, karar süreçlerinde aktif rol alan bireyler olabileceğini görmek bizler için büyük bir motivasyon kaynağıdır. Biz birlikte düşündükçe ve ürettikçe Malatya'nın daha yaşanabilir, güçlü bir şehir olacağına inanıyoruz. Bu güzel birlikteliğin şehrimizin geleceğine ışık tutmasını diliyor, katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Kent Estetiği Komisyonumuzun Ekim ayı vizyon projesi ise Malatya'nın hızlı nüfus artışı ve toplu taşıma ihtiyacındaki yükseliş nedeniyle raylı sistem istekten daha çok zorunluluk haline gelmiştir. Malatya'nın ilerleyen senelerde göç alma olasılığını ve İkizce'nin yoğun nüfuslu bir ilçe olma potansiyelini düşündüğümüzde tramvay hattının on beş duraklı kışla istasyon planından daha kapsamlı, İkizce'den İnönü Üniversitesi'ne uzanan çok duraklı bir hat şeklinde olması gerekmektedir. Batman ilinde otuz duraklı tramvay hattı planlanmış ve yılda yirmi virgül altı milyon yolcuya hizmet vermesi hedeflenen bir proje tasarlanmıştır. Bu örnek Malatya'nın da böyle bir sistemi güvenle uygulayabileceğini göstermektedir. Ben bu projeyi sadece gençlerin talebi olarak değil, tüm Malatyalıların ortak fikri ve hayali olarak tek bir ağızdan dile getiriyorum. Tramvay, Malatya'nın modern şehir kimliğinin, estetiğinin ve sürdürülebilir ulaşım vizyonunun simgesidir.
Bugün burada bir isim önerisinde bulunmak için değil, bir değerin, bir kültürün ve bir idealin yaşatılması için bulunuyorum. Malatya yüzüncü Yıl Kitap Kafe'ye Yavuz Bülent Bakiler adının verilmesini teklif ediyorum. Bu teklif yalnızca bir is- isim değişikliği değil, gelecek nesillere bir mirasın armağan edilmesi anlamını taşımaktadır. Çünkü kütüphaneler sadece kitap değil, anlam taşır. Bu anlamı güçlü bir isimle buluşturmak istiyoruz. Yavuz Bülent Bakiler'in ismi bir kütüphane için, bu kütüphane için tam da böyle bir anlam taşımaktadır.
Geri dönüşüm bilinçlendirme projesi. Neden geri dönüşümü seçtik? Doğal kaynakları korur. Kağıt, cam, plastik ve metal gibi maddeleri yeniden kullanarak ham madde israfını önleriz. Çevre kirliliğini azaltır. Atıklar doğaya karışmadığı için toprak, su ve hava daha temiz kalır. Enerji tasarrufu sağlar. Geri dönüştürülmüş malzemeden üretim yapmak sıfırdan üretmekten çok daha az enerji harcar. Ekonomiye katkı sağlar. Geri dönüşüm sektörü yeni iş alanları oluşturur. Atık doğru değerlendirildiğinde gelir kaynağına dönüşür. Diğer bir projeme geçiyorum. Ulusal Gençlik Meclisi Ağı. Birlikte düşün, birlikte üret, birlikte güçlen sloganıyla bu projeyi sunmak istiyorum. Amaç, Türkiye genelindeki genç meclislerin bir araya gelerek ortak sorunları konuştuğu, çözüm ürettiği ve ulusal çapta dayanışma ağı kurduğu bir platform oluşturmak. Türkiye'de birçok şehirde genç meclisler faaliyet gösteriyor. Ancak birbirleriyle iletişimleri zayıf. Ulusal Gençlik Meclisi ağı kurulması halinde ne olur? Genç meclisler arasında ulusal koordinasyon sağlanır, ortak projeler oluşturulur. Malatya'nın hikayesi sadece yıkımı değil, dayanışmayı, direnci ve yeniden doğuşu anlatıyor. Bu yüzden bu ağın Malatya'dan başlaması bizim için sadece bir proje değil, bir gurur meselesi. Biz Malatya'dan yola çıkıyoruz çünkü inanıyoruz. Gençler bir araya gelirse her şey mümkün.
Projesini dinlediniz. Oylamanıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Malatya'daki mevcut konferans salonları ve benzeri tesisler büyük ölçekli ve genel amaçlı toplantılar için yetersiz kalmaktadır. Özellikle Battalgazi bölgesinde uygulamalı eğitimler, yüksek etkileşim gerektiren çalıştaylar ve yoğun proje yazılım, yoğun proje yazılım süreçlerini destekleyecek esnek ve teknolojik altyapıya sahip bir merkez eksikliği bulunmaktadır.
Bu stratejik eksikliği gidermek ve şehrimizin proje potansiyelini maksimize etmek amacıyla Doğu Malatya Gençlik Meclisi Proje ve Çalıştay Merkezi projesini hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Konum olarak Battalgazi ilçesi, ilçesi içerisinde uygunluğu olan bir yapıyı Doğu Malatya Gençlik Meclisi Proje ve Çalıştay Merkezi'ne uygun şekilde dönüştürmek veya bu özelliklere uygun yeni bir yapı inşa etmek olabilir. Tüm alanlarda kesintisiz hızlı internet ve eğitim kalitesini arttırmak amacıyla interaktif akıllı tahtalar mevcut tutulacaktır. Ağ kurma alanlarında ise katılımcıların mola ve tanışma için kullanacağı geniş, ferah ve konforlu bir fuaye ve kafe alanı sunacaktır.
Dinlediniz, oylamanıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yavuz Bülent Bakiler'in adının kütüphaneye verilmesine elbette katılıyorum. Ee, çünkü Yavuz Bülent Bakiler Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu. Aynı zamanda milli ve manevi değerlerimizi çok iyi yansıtmış olan, Anadolu'nun bağrından çıkmış olan bir yazar olduğunu yazdıklarıyla göstermiş olan biri. Ee, bu yüzden yüzüncü Yıl Halk Kütüphanesi'nin adını verilerek Malatya'ya da olan sevgisi ve saygısı nazarında, söyledikleri nazarında verilmesi ve anılması gayet olması gereken bir proje.
İfa edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.